Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Eren'le birlikte PES Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Hemen basalım arkadaşlar, Eren'i bekletmeyelim. Evet arkadaşlar, e, bugün e, Eren'le PES iki bin yirmi bir Mobile oynuyorum. E, daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi goller atmaya çalışacağız arkadaşlar. Eren çok presli oynuyor. Ben de çok iyi oynuyorum. E, ikimizin yani ortak noktasını bulmamız lazım oyunda. Yani ikimiz de fazla gol olmayabilir o yüzden arkadaşlar. İkimiz de iyi oynuyoruz. Ee, kusura bakmayın ama biz iyi goller atmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu benim takımım. Bu da Eren'in takımı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyi. E, benim de takımım iyi, Eren'in de takımı iyi. Evet arkadaşlar. Şu an e, hemen Eren'i bekliyoruz. Rakip ayarları seçiyor diyor. Biz seçtik ayarlarımızı. Evet. Şimdi evet maça başlıyoruz arkadaşlar birazdan. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, en güzel goller videosu attım arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Yoruma da hangi takım olduğunuzu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. İnşallah yani iyi e, video çekeriz arkadaşlar. İyi video çekmek için gayret içinde olacağız arkadaşlar. Evet. Eren Olivier Giroud'un başlama vuruşuyla başlayacak arkadaşlar ve başladı. Hemen presimizi yapalım. Süle. Arkadaşlar Eren'in takımı iki bin dokuz da Eren hiç yani hafife almıyorum. İyi oynuyor. Ben de ben de iyi oynuyorum. Ama ilk golümüz hayırlı olsun mu? Olsun. Ay nasıl vurdu? Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben falso atacakken düz vurdu ya. Olsun, ilk hatamızı yaptık. İlk ataktan maalesef alamadık sonucu. Donat kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Faul yapmışım. Bakayım kim faul yapmış. Heh. Gösteriyor şu an arkadaşlar. Ben Eren'e faul yapmışım. Eren kullanıyor. İlkay Gündoğan topun başında. İlkay keşke İlkay bana çıksaydı. Maldini aldı, aldık arkadaşlar. Oblak. Aha çok aha çok aha. Aha arkadaşlar yemin ediyorum basmadı. Böyle bir şey olamaz. Basmadı. Böyle kötü gol nasıl yenilir ya? Arkadaşlar bakın çok kötü bir goldü ya. Çok beleşe gol arkadaşlar. Ben tam atıyordum, topuma çarptı. Bakın. Bak aldım topu. Ben yukarıya atacakken topuma çarptı ve tam uzaklaştırırken de adama çarptı ya. Böyle bir bal bir gol olamaz. Ama arkadaşlar biz atarız. bir sıfır şu an. Eren balın, Eren'in bal golüyle Ronaldo çalımını attı. Ronaldo bir daha attı. Ronaldo gidiyor. Ronaldo ikinci çalımını attı. Üçüncü. Ronaldo verdi pasını Alex Telles'e. Alex Telles iyi gördü.
Pasını verdi. Lewandowski olamadı. Kevin De Bruyne. Thiago, Pjanic oradan uzaklardan bir şut olur mu? Uy, iyi vurdum arkadaşlar ama arkadaşlar korner oldu. Messi ortasını açıyor arkadaşlar. Hemen taktiğimi uyguluyorum. Vur kafayı. Corona vurdu kaf vurdu ve gol. Güzel bir gol. Corona. Dansını yapıyor arkadaşlar. Corona. Evet, Corona golünü attı. İzliyoruz. Güzel bir orta. Vurdu. Corona'dan sol köşeye mükemmel bir şuttu. Evet arkadaşlar bir bir. Oblak çok riskli bir pas arkadaşlar ama. Lewandowski. Lewandowski Joao Cancelo'ya verdi. Kanser misin Joao Cancelo? O pasını verdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Pasını verdi. Ronaldo'ya. Ronaldo da verdi ama pasını verdi. Offside'tı çünkü. Eren kullanıyor arkadaşlar. Şu an bir bir. Benim güzel golümle Eren'in de golüyle bir e, beraberlik oldu arkadaşlar. Çok iyi başladı maç. Gollü başladı. Luis Alberto, Joao Cancelo, kanser misin? Evet, pasını verdi. Kevin De Bruyne. Ronaldo, biraz bir şanslı olalım. Pjanic. Karambolde Bruno. Lewandowski aradan verdi. Evet, faul hocam, faul hocam, girdi bana girdi. Evet arkadaşlar, oradan bir gol olur mu be? Ekran değiştir. Ay arkadaşlar bir de gol oluyormuş. Aha, olabilir ha bu arada. Ay çok fazla falso verdim ya. Tam köşeye atacağım dedim, direkten girecek dedim ama olmadı, olsun arkadaşlar. Yine de fena değildi şut. Oblak başlattı. Busquets'e top. Buzu kes. Pası kes. Aa. Acaba Busquets çok mu pas mı kesiyor? O yüzden adım Busquets olmuş. Aa, şaka. Arkadaşlar bu espriyi ciddiye almayın. Çok saçma bir espri. Evet hemen maça dönelim. Kevin De Bruyne pasını verdi Ronaldo. Ronaldo çalımını atamadı. Joao Cancelo. Cancel. Kanser seni. O iyi. Ronaldo. Ronaldo Sül aldı. Arkadaşlar korokor bir mücadele. Pjanic çaldı. Pjanic çaldı arkadaşlar. İkinci gole doğru gidiyoruz. Allah ne biçim pas o ya. Arkadaşlar orada gösteriyor gösteriyor.
Kevin De Bruyne. Busquets. Aha. Cancelo, Luis Alberto, Olivier Giroud. O iyi paslaşmalar. Maldini. Maldini izin. Aha Maldini. İzin vermedi kalecim. Alex Telles, Kevin De Bruyne. Pasını veremedi. İlkay Gündoğan'da kaldı. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan vurdu. Offside. Arkadaşlar baba gibi offside arkadaşlar. Bakın aynen baba gibi offside. Bir de arkadaşlar PES bu offside'leri çok yaptırıyor. Oblak. Maldini. Pasını verdi. Çok kötü bir pas arkadaşlar. Çok kötü bir pas. Bugün hiç havamda değilim. Çok iyi oynayamıyorum bugün. Luis Alberto aldı pasını. Kevin De Bruyne. Bir çalım. Bir tane daha aldı. İyi çalım. Korakor mücadele. Pjanic pasını verdi. İlk yarı bitmeden ikinci gol geldi. Hayır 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 hayır. Aldı topu. Aldı tabii ki. Maldini. Alex Telles aradan oynar mı? Oynadı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ama Felipe'nin kafasına çarpıyor. Evet arkadaşlar, ilk yarı bir bir sonuçlanıyor arkadaşlar. İkinci yarı arkadaşlar hemen başlayacak. Rakip bekleyin. Arkadaşlar ben acaba e, oyuncu değişikliği yapsam bakalım yoruldular mı? Şimdi arkadaşlar Ronaldo e, arkadaşlar Neymar'ı ben altmış yetmişte falan alırım. E, şeyi de ne diyor onun adı? Lewandowski'nin yerine Romario alırım. Çünkü biraz yorulduğu zaman oraya atmadım ki ben. Yanlış yere attı. De Ligt. Corona çıktı dünya turuna. Bruno Fernandes hızlı paslaşmalarla iyi goller atacağım. Bruno Fernandes. Al bak, Eren'in e, baskısını anca böyle kırabilirim. Başka hiçbir türlü kıramam. Normalde ben çok e, güzel gol atarım. Hatta günde bir dört beş tane güzel gol atarım ama Eren'e hiç atamıyorum. Baskılı oynuyor. İyi oynuyor çocuk. Corona verdi pasını. Messi, Messi, Messi. Arkadaşlar bu arada penaltılar da açık. Messi ne yapıyorsun Messi? Messi, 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 Messi. Ankara Messi. Lewandowski ve gol. Hakem avantajı verdi ve golü attı. iki bir. elli üç nokta elli üçüncü saniye. Evet arkadaşlar iki bir yaptık. Yeniyoruz şu an. Bir güzel gol atayım dedim. Onu da atamıyorum ya arkadaşlar. Bir attırsa, aha Messi. Messi. Şunu geçersem var ya. Abi geçemedi ya. Of. Şunu geçse var ya. Ama Pjanic çok iyi oynamaya başladım. Kırdım şanssızlığımı. Ama Messi ne yapıyorsun ya? Messi. Oha hocam hocam oha. Davies. De La Cruz ne oldu? Havalara girme De La Cruz. Kuru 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 kuru. Bruno Fernandes. Yemin ederim Onyekuru daha iyi şeyden ya. Benim sol kanadımdan.
Sağ kanadım diyorum. Üf, ya, aha, orta sahamın sahasından ya. Normalde Onyekuru sağ, orta saha değil ama. Çok kötü oynuyor. Kevin De Bruyne. Uy. Bruno Fernandes kötü oynuyor arkadaşlar. İyi oynuyordu. Kötü oynamaya başladı yani. Onyekuru daha iyi bence şu an. Evet, Messi ortasını açtı. İyi şutlar atıyoruz. Bruno Fernandes hadi ya. Beni bir kere şey yaptır ya. Corona. Alex Telles ortasını açacak. Açtı ortasını. Lewandowski yükseldi. Vurdu. Kevin De Bruyne. Kötü bir vuruş. Arkadaşlar gelişine vurayım dedim ama olmadı. Arkadaşlar Eren durdurdu. Hemen biz de oyuncu değişikliğimizi yaparım. Çok yorulmuş. Seni şuraya alalım. Sen de çok yorulmuşsun. Seni de şuraya alalım. Romario ve e, Lewandowski golünü attı. Çıktı. Eren'i bekliyoruz arkadaşlar. Eren'i. Evet, dakika bakalım. Dakikaya bakalım. Dakika yetmiş bir arkadaşlar. iki bir. Oblak başlattı. Hadi arkadaşlar güzel bir gol bulmak istiyorum ama bulamıyorum. Kevin De Bruyne. Romario ne yapıyorsun ya? Abi Romario orada ne işin var? Senin Maldini. Aha Maldini hocam ne oluyor? Bruno Fernandes. üçü bulalım da rahatlayalım. Messi. Ya arkadaşlar çalım atamıyorum ya Messi ile. Ama olsun De Ligt. Oo, De Ligt çalım attı. Pasını verdi. Pjanic'e verdi. Bruno Fernandes ona verdi. Verdi de verdi. Yok Ferdi. Thiago, Thiago, Thiago aldı. Bruno Fernandes pasını verdi. Kötü oynuyor dedim, iyi oynamaya başladı. Aferin. Uy Messi ne yaptın öyle? Belini kırdın. Oha. Korona çıktım dünya turuna. Korona iyi bir orta bu arada. Neymar hayır atamadı. Ne oluyor? Pjanic. Abi. Arkadaşlar son anlar çok heyecanlı şu an. Thiago al, al topu, evet abi bir tane güzel gol atalım ya. Messi. Messi döndü. Messi, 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 Messi. İbn Messi, Messi. Ankara Messi. Hayır, hayır, hayır. Bruno Fernandes pasını verdi. Corona o veremedi ve iki bir yeniyor muyuz arkadaşlar? Ve iki bir yendik. Evet arkadaşlar iki bir yendik. Hemen istatistiklere bakalım arkadaşlar. Daha fazla izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar istatistikler. Bakalım maçın adamı kim seçilmiş? Maçın adamı. Oyuncu derecelere bakalım. Bizde oyuncu Lewandowski seçilmiş. Evet arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.